Bir gelsin ekrana, ilk yarıyı kim lider bitirir diye bir e, seninle hesaplama yapalım mı?
Yapalım.
Beşiktaş, Hatayspor, Galatasaray, Karagümrük, Göztepe. Dört maçtan kaç puan çıkarır?
Beşiktaş maçı. Benim hep monitörün kapalı olduğu için ha, oradan.
Hat, ha, Hatay maçı yarın, söyleyeyim ben sana.
Evet.
Beşiktaş Hatay'la deplasmanda oynuyor.
üç puan.
üç puan. Galatasaray'la içeride oynuyor.
Hatay'da çok iyi oynuyor. Ömer kardeşim de hiç yani şey yapmasın ama bu bir tabii teknik görüş. Hatay da çok iyi. Ha, kazanırsa da tebrik ederiz. Ama bana göre favori Beşiktaş'tır. Evet üç. Evet başka?
Galatasaray haftaya derbi var.
Berabere biter.
Berabere biter. bir puan. Karagümrük deplasmanı. Bu ara biraz bocaladı Karagümrük. Hafta içi maçı Perşembe dört.
üç puan. Beşiktaş alır.
üç puan ve Göztepe ile içeride üç puan.
üç puan.
on puan oldu Beşiktaş, ne oldu? kırk dört.
Evet.
Peki. Bu arada Göztepe için Ünal Karaman ve Aykut Kocaman ismi geçiyormuş. Sıcak bir gelişme, hazır Göztepe demişken onu da söyleyeyim.
Evet.
Sinan Engin'e göre Beşiktaş kırk dört puanla tamamladı ilk yarıyı. Galatasaray Beşiktaş deplasmanı
bir puan.
bir puan.
Dedik ya demin berabere.
Daha doğru, evet bir puan oldu. Denizlispor'la oynuyor içeride.
üç.
üç. Malatyaspor deplasmanı üç.
üç.
kırk puanla bitiriyorlar ligi.
Bir maç eksik yaptın orayı.
Oynadı ya bu akşam maçını oynadığı için üç maçı kaldı Galatasaray'ın.
Ha onu koydun. Ha doğru. Ha pardon, Beşiktaş'ın eksik maçıydı. Evet Hatay.
Aynen. Şimdi Fenerbahçe puanı otuz iki. Pazartesi saat dörtte Erzurumspor deplasmanı.
üç puan.
üç puan. Ankara Gücü'yle içeride üç puan.
üç.
Sivasspor deplasmanı.
bir.
Sivasspor Gaziantep'i yendi bugün, tebrik edelim.
Evet.
Kayseri ile içeride oynuyor. İlk yarının son maçı.
üç.
üç puan. Ne oldu?
on.
üç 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 on.
on.
kırk iki puanda bitirdi Fenerbahçe Sinan Engin'e göre. Gaziantep Futbol Kulübü, onların da otuz bir puanı var. Onları da bir hesaplayalım.
Evet.
Kayseri ile içeride oynuyorlar.
üç puan.
üç puan. Çaykur Rizespor'la deplasmanda oynuyorlar.
Çaykur kazanır.
O sıfır. Hatayspor'la içeride oynuyorlar.
Berabere.
Berabere otuz beş puan oldu. dört puan topladılar. Ee, ilk yarıyı lider bitiremediler. O halde ilk yarıyı Beşiktaş.
Beşiktaş lider bitirir diyor.
Beşiktaş lider bitirir.
Yani bu benim görüşüm. Beşiktaş lider bitirir.